YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün böyle şiir gibi bir görüntüyle hemen videoya girmek istiyorum. Videonun hemen başında pastanın kısa bir özetini sizlere göstereyim. Bence baştan sona izleyin. Tam ölçülü, gerçekten çok güzel bir tarif. Görüntüsü kadar lezzeti de çok çok güzel oldu. Çok detaylı sizler için videoya çektim. Önce kekini yapalım. 1 su bardağı şeker, 4 tane yumurta. Yumurtalarınız eğer büyük, large'sa 3 tane kullanabilirsiniz. Şeker ve yumurtayı rengi açılana kadar güzelce çırpalım. Böyle beyazladığı zaman içine 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. En düşük ayarda karıştırıyorum köpükler gitmesin diye. Daha sonra kuru malzemeleri eledim. 3 yemek kaşığı kakao, 2 su bardağı un. Her zaman olduğu gibi ölçüleri ben açıklama kısmına tabii ki yine ekleyeceğim. 1 paket vanilin, 1 paket de kabartma tozu kullandım. Büyük dikdörtgen kelepçeli kalıpta yapıyorum ama ölçüsü dikdörtgen borcam kadar. Böyle bir kalıbınız varsa veya borcamda yapabilirsiniz. Kek karışımını döktüm. Daha sonra bir spatula ile üzerini tamamen düzleştirip eşit yayıyorum. Çünkü pastayı kestiğimiz zaman o güzel net görüntünün olması için kekin de eşit kabarması gerekiyor. Daha sonra 170 derecede pişirelim alt üst ayarda. Ben sosunu yapıyorum. 2 yemek kaşığı kahve. İstediğiniz kahve türünü kullanabilirsiniz. Ben Nescafe kullandım. Üzerine biraz sıcak su ekledim. Şekeri de unutmuştum. Daha sonra bir yemek kaşığı da şeker ekledim. Sonradan tekrar karıştırdım. 2 su bardağı da süt ekliyorum. Ben de yarım kutudan az krema vardı. Ziyan olmasın diye süt yerine çok azını da krema kullandım ama direkt 2 su bardağı süt ekleyebilirsiniz. Keki fırından çıkarttıktan sonra ilk sıcağı geçince üzerine soğuk kahveli karışımı ekleyelim. Kahve sevmiyorsanız da sadece süt dökebilirsiniz. Kremalı kısım için 2 poşet toz krem şanti, 1,5 su bardağı soğuk süt. Mikserle kabarana kadar çırpalım. Daha sonra bir küçük kutu labne peyniri ekleyelim ve karışana kadar çırpalım. Bu kremayı yıllardır yapıyorum. Çok yumuşak, çok güzel. Pastalarda özellikle çok yakışıyor. Daha sonra bir tatlı kaşığı kakao ekledim ve 100 grama yakında bitter çikolatayı benmari olarak eritip üzerine döktüm. Çikolata kullanmak istemezseniz sadece kakao ile de yapabilirsiniz. Böyle açık renkli bir krema olacak. Kek daha koyu, ortasındaki krema daha açık, üstü de koyu. Böyle kahve renginin bütün tonların içinde olduğu görselde çok güzel bir pasta oldu. Daha sonra üzerine güzelce yayalım.
Yine eşit yükseklikte yaymaya özen gösterelim. Normalde ben bu tür pastaları yaptığım zaman bir gün mutlaka dolapta bekletirim ama aynı gün sonunu çekmek istedim. O yüzden üzerini tamamen düzleştirdikten sonra derin dondurucuya koydum. Üzeri içinde ganaj yapıyorum. Bir kutu kremayı ısıttım. 160 gram çikolata kullandım. 60 gramı sütlü, 100 gramı bitter. Tamamen bitter yapabilirsiniz veya sütlü çikolatayı daha fazla koyabilirsiniz. Ganaj yapmak istemezsiniz. Hazır çikolata soslar veya ev yapımı çikolata sos da kullanabilirsiniz. Son olarak da çikolatayı böyle bir kıvama geldikten sonra tamamen çikolatalar içinde eridikten sonra pastanın üzerine döküp yayalım. Ben tekrardan derin dondurucuya kaldırdım üzeri güzelce donsun diye. Toplam 2,5 saat kadar derin dondurucuda kaldı. Kalıbı dikkatlice çıkartıyorum. En başta kenarlar biraz kirli tabii, oraları sildim. Böyle daha güzel oldu. Ve pastayı dilimledim. Ufak da bir nazar oldu. Onu birazdan zaten çektim, göstereceğim. Biraz nazara geldi bir kısmı. Böyle ayna gibi yansımalı ki şu an görüyorsunuz. Son dilimi çok küçük bırakmışım. Benim normalde simetri takıntım yok ama sadece pastalarda keserken yamuk kestiğim zaman rahatsız ediyor. Bunu da nasıl böyle yaptım bilmiyorum ama simetri takıntısı olanlar bana hak verir. Beni bayağı bir rahatsız etti o kısım. Orası bayağı bir ince oldu ama yine de çektim. Tam böyle yansımalı çok güzel çikolata bir pasta. Dilim aldığımız zamanki görüntüsü de böyle kahverenginin bütün tonları var. İnanılmaz lezzetli oluyor zaten. Kreması çok lezzetli, keki nemli. İster kahveli veya sadece sütle de ıslatabilirsiniz dediğim gibi. Şöyle bir dilim daha alıp yakından göstereyim sizlere. Üzerini sade bırakabilirsiniz ama sizlere de fikir olsun. Böyle kare çikolataları tam ortaya batırıp üzerine elimde kakaolu pudra şekeri vardı. Hiç de kullanmıyordum. Nasıl bir şey merak ettim açıkçası. Ondan da biraz serpeyim dedim. Böyle açık renkli bir toz karışım pudra şekeri zaten. Zaten üzerine çok fazla durmadan erimeye de başladı ama sizler için de fikir olsun, isterseniz biraz kakao da ince bir süzgeçe serpebilirsiniz. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yapanlardan da yorum bekliyorum. Sizden ricam videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Tadı, kıvamıyla çok güzel bir tarif oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Benim çok içime sinen bir tarif oldu. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.